Abla bir kadın geldi seninle konuşmak istiyor.
Ah, hoş geldin kızım, hoş geldin canım benim. Nerelerde kaldın? İyi ki geldin. Anlat bakalım ne oldu? Ah canım kızım benim, canım canım. Dur, dur sana bir içki vereyim, dur.
Abla ben...
Ne istiyorsun o? Dur, dur, dur bir şey iç ondan sonra.
Abla ben burada kalmak istemiyorum.
Sonra konuşuruz, sen önce bunu iç hadi.
Abla içkiyi içmem, sağ ol.
Aa, olur mu?
İçemem.
Aa, hadi iç, iç. İyi gelir hadi. Hadi sen de iç, iç konuşuruz. Aa, hadi iç, iç, iç hadi, hadi.
Abla ben...
<laughs> Ne konuşacakmışsın bakalım? İyi ki geldin.
Abla...
Hepsi senin kardeşim.
Abiciğim, ne kadar güzel bunlar.
Daha ne istersen alırım. Her şeyimiz var artık. Her şeyimiz var.
Ah abiciğim, bir de babamızla anamız olsaydı başımızda.
Babamızı Allah aldı Gül. Onu geri getiremeyiz ki.
Annemizi bulalım abi. Acaba nerededir? Kimsesi yok ki onun. Belki hastadır. Belki de açtır annemiz.
Bizim annemiz yok. Öldü o. Yok bizim annemiz.
Anlatacağım. Herif Kars'tan geldi biliyor musun? Tutturdu seni kapatayım, sana ev tutayım, istediklerini alırım diye. Ay olur mu ayol? Ay, herhalde yani. Ay ben gezip eğleneceğim canım. Ne yapacağım öyle tek başıma bir herifle? Ay sıkılırım, patlarım diye kabul etmedim tabii.
Oo, hoş geldin. Ne o kız, hasta mısın?
Başıma bir bela oldu, bir balta oldu.
Kaç gündür uğramadın, merak ettik de.
Anlatamam sana yani. <laughs> Aa, tabii yok anam yok. Aa, rahatlık varken olur mu öyle şey, kabul eder miyim? Aa.
Geçsene, otursana kızım.
Peki sen ne yapıyorsun? Hı?
Artık çalışmayacağım. Her şeyden vazgeçtim.
<laughs> Başka ev mi buldun?
Hayır, çalışmak istemiyorum.
Paran bitince ne yapacaksın he?
Dilenirim belki. Acımdan ölürüm ama bir daha günah çukuruna düşmem.
Alışmış kudurmuştan beterdir. Ne oldu sana böyle?
Evlat hasretiyle yanıyorum abla. Nerede bir çocuk görsem sarılasım geliyor.
Bırak bu ağızları şimdi. Hazırlan da gel, müşteri var, seni bekliyor.
Çalışmayacağım. Hayır. Bitti artık. Beni unut abla.
Neyine güveniyorsun kız?
Allah'ıma. Başka kimin var ki sığınacağım? Kimin var ki?